Black biliyormuş ve yine bize söylememiş.
Neyi?
Öleceğini. Bu yüzden dolabında hiçbir şey yoktu. O evde kalıcı değildi.
Her seferinde aynı şeyi yapıyor.
Ve her seferinde bizi kurtarıyor.
O şimdi nerede?
Sanırım Yin Yang'ın içinde. İkiziyle birlikte.
Jennie'nin bizden daha kötü olduğuna eminim. Sevdiği iki insanı kaybetti.
Jennie uyuyor mu Rose?
Evet, sakinleştirici alıp uyudu.
Alo? Evet, benim. Nasıl? Nasıl öyle biri yok?
Ne oldu Jisoo? Brian'la mı ilgili?
Polis. Black'in ve Jack'in kim olduğunu bulamamış. Black ve Jack diye birilerinin olmadığını söyledi.
Bu nasıl olabilir ki?
Kızlar, görmeniz gereken bir şey var. Bu fotoğrafı hep beraber çekilmiştik ve Black tam ortamızdaydı. Ama şimdi fotoğrafta yok. Ben mi hayal görüyorum acaba diye sizi çağırdım.
Hayır, hayal görmüyorsun Jennie. Black fotoğrafta gerçekten de yok. Böyle bir şeyin imkanı yok.
Eğer düşündüğüm şeyse imkanı var.
Düşündüğün şey ne Jisoo?
Emin olmak için Y G'yi aramalıyım. Black. Blackpink. Grubumuzun beşinci üyesi. Nasıl bilmezsiniz? Gruptan çıkmasın diye o kadar ağladınız.